Tabii ben Türkiye'de sistemin değişmesi gerektiğine inananlardanım. Fakat eğer Türkiye'de <clears throat> Saadet Partisi ve CHP bir yerde itiraz ediyorsa hükümetin de bunu dikkate alması lazım. Bu bence son derece önemli. Bunu niye önemsiyorum? Şimdi sonuç itibariyle bu iki partinin aynı dünya görüşünde olmadığını biliyoruz. Farklı perspektiflerden baktığını biliyoruz. AK Parti ile Saadet Partisi'nin taban ve görüş farklılıklarının çok az olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla da sistem değişikliği ile ilgili 3-4 maddede bir itiraz varsa AK Parti'nin zaman geçirmeden söyleyeceğim, zaman geçirmeden bu itirazları dikkate alması gerekiyor.
Hangi o maddeler?
Çünkü bu itirazlar yapılırken iyi niyetli olarak şu söyleniyor. Biz başkanlığa karşı değiliz. Yani sisteme karşı olmadığımızı zaten daha önce söylemişiz ama deniyor ki birincisi mesela bu partili cumhurbaşkanlığı meselesi sıkıntılar doğurabilir, buna tekrar bakmak gerekiyor deniyor. İkincisi Cumhurbaşkanı yardımcısının seçimle gelmeyip oraya vekalet etmesi noktasında sıkıntılar oluşabilir deniyor. Buna bakılması gerekiyor deniyor. Üçüncü fesih yetkisi meselesi üzerinden buna bakılması gerektiği söyleniyor. Dördüncüsü de HSK Anayasa Mahkemesi üyelerinin seçimi konusunda. Ben bunu niye ifade ediyorum? Ben yine söylüyorum. Ben Türkiye'de sistemin değişmesi gerektiğini ilk gazeteciliğe başladığım günden itibaren söylüyorum. Vesayet üretmemesi gerektiğini de söylüyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na güven noktasında herhangi bir sıkıntı duymuyorum. Fakat Türkiye'de biraz önce Stalin örneğini de verdiniz. Başka örnekleri de verdiniz. Şimdi Türkiye'de ve dünyada yazıldığı gibi bazı şeylerin sonradan değişebilme ihtimalini de görmek gerekiyor. Şimdi ben hep şöyle baktım meseleye. Bu sistemi acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan olmadan tartışsaydık biz nasıl tartışırdık sorusu, biz böyle tartışmayacaktık. Hani açık ve net olmak gerekiyor. Çünkü meseleye bakış Sayın Erdoğan'ın kişiliği üzerinden gerçekleşti büyük oranda ve dolayısıyla da bu bizi hukuksal zemine çok kaydırmadı. İki, yani bu meseleyle ilgili mesela anayasa taslağıyla ilgili birçok kurumun, kuruluşun daha önce taslaklar hazırladığını gördük. Ya Türkiye'de, burayı tenzih ederek söylüyorum, birçok şeyi tenzih ederek söylüyorum. Yani hukukçular meseleye hukuki açıdan bakmıyor. Meseleye AK Parti karşıtı üzerinden ya Sayın Erdoğan üzerinden ya da Sayın Erdoğan ve AK Parti kucaklayıcı bir yön üzerinden bakıyor.
Siyasallaştırarak bakıyor.
Evet. Ben diyorum ki Türkiye'de bir sistemin değişikliğine sonuna kadar evet. Ama eğer temel anlamda belli kuşkular varsa toplum tarafından bunların hala kararsız kitle bunu gösteriyor. Yani o kararsız kitlenin varlığı son derece önemli. Bence seçimi de referandumu da belirleyecek olan o 19-24 bandındaki kitledir. Dolayısıyla da bizim bu noktada bir öneriyle gelmemiz lazım. Şimdi birçok şey mesela tartışmaya açılırken biz yeni bazı şeyler öğreniyoruz. Mesela onlardan bir tanesi. Örneğin Sayın Cumhurbaşkanı'nın partisiyle birlikte seçime gidildi. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın partisi birinci parti olamadı.
Evet.
Deniyor ki Sayın Cumhurbaşkanı işte meclisi feshetti. Peki ikincisinde aynı durum olduğunda ne olacak sorusu.
Yine feshetse seçmen feshetmiş bir cumhurbaşkanı eskisi gibi güven duyabilir mi? Şimdi iktidarın da anladığım kadarıyla bütün bu şeyleri bir yere yazdığını ben Sayın Mehmet Uçum'un konuşmalarından anlıyorum.
Evet.
Ben AK Parti'nin kurmaylarından anlıyorum. Ankara'daki yaptığım görüşmelerden anlıyorum. Ve dolayısıyla da sistemle ilgili olarak çok fazla seçeneğin masada olduğunu da biliyorum. Yani belki bugün referandum süreci geçmediği için AK Parti hukukçuları çok açıklamıyor ama bunlar ikna edilmezlerse, ben onu açık bir şekilde söyleyeyim. Yani o itiraz noktaları ikna edilmezse burada çok ciddi anlamda referandum sürecinin olumlu anlamda baltalanması söz konusu olabilir. AK Parti'nin buna dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bu şekilde Saadet, CHP noktasında bir itiraz varsa ben bunu şöyle yorumlayamam. Yani CHP ülkenin rejimi açısından meseleyi değiştireceğine inandığı için itiraz edebilir. Ama Saadet Partisi'nin böyle olduğunu olmaz. Yani ben tanıdığım için söylüyorum, olmaz. Şimdi o itirazlar nedir sorusunu bir hukukçu kurmaylarıyla birlikte zaman geçirmeden bir değerlendirmek gerekiyor.